Kylo Ren. Disney'in Skywalker üçlemesinde gerek kişiliği gerekse onu canlandıran Adam Driver sebebiyle hayranlar arasında görüş ayrılığına sebep olan karakter. Sonuç her ne kadar Adam Driver'ın kariyerini parlatmış olsa da Han Solo'nun kimlik bunalımı yaşayan oğlunu canlandırmak için başlangıçta düşünülmüş tek isim Driver değildi. Sürecin en başında adı geçen diğer dört adayı tanıyalım. dört numara Michael Fassbender. Entertainment Weekly'den gelen bilgiye göre filmin yönetmeni J J Abrams'ın Kylo Ren için aklından geçen isimlerden biri X-Men serisinde canlandırdığı genç Magneto ile tanınan Michael Fassbender idi. Fakat oyuncunun yaşı ve tipi role uygun değildi. üç numara Hugo Weaving. Matrix ve Lord of the Rings'teki oyunculuğuyla akıllarda yer eden Weaving de tıpkı Fassbender gibi Han ve Leia'nın oğlunu canlandırmak için fazla yaşlıydı. iki numara Eddie Redmayne. Bu videoda adı geçen dört kişi içerisinde Kylo Ren rolü için ciddi olarak düşünülen ve hatta seçmelere katılan tek kişi olan Redmayne, rolün bir kötü karakter için olduğunu öğrendiğinde konsantrasyonunu kaybettiğini ve fırsatı kaçırdığını söylese de Fantastik Yaratıklar serisiyle talihi döndü. bir numara Christoph Waltz. Tarantino'nun Soysuzlar Çetesi filmindeki Hans Landa rolüyle Oscar'ı kucaklayan Waltz, projenin en başlarında Kylo Ren'in Han Solo'nun oğlu olduğu fikri kesinleşmemişken filmin kötüsü olarak düşünülse de eğer role uygun bulunsaydı hiç şüphesiz Star Wars serisinin en karmaşık karakterlerinden birini canlandıracaktı.